<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan bir oyun oynayacağız. Döner Efsanesi. Ne oluyor buraya? Sizlerle beraber Döner Efsanesi oynayacağız. Tamam. Oyunu ben bir sürücü oynadım. Anlamak için, olayı anlamak için. Ne?
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Bunu alayım sana. Al. Yetmiyor. Kaç liram var abi? 69 liram var. 69'da bir şey yok ki.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Geç. Param yetmiyor.
20 lirayla birkaç dakikada 70 bini nasıl kazanıp sonra karta nasıl çekiyorsunuz? Bu eylem planına uyun.
Ne yapayım ben burayı tam ya?
İlk önce bu uygulamayı indirin. İkincisi bir Plinko.
Chat, ben reklamı yapmadım. <laughs> Durup dururken geldi.
Üçüncüsü 20 lirayla oynamaya başlayın. Ne kadar çok top düşerse kazanma şansı o kadar artar.
Arkadaşlar yani.
Bugün 70 bin lira kazandım. Dördüncüsü bankadan SMS gelmesini bekleyin ve bakiyenizi kontrol edin.
Hadi. Evet. Başlayalım. Ama işte güne. Çabuk çabuk çabuk. Hadi heyran. Müşteri geldi bile, çabuk. Anne sen.
Zevkle.
Lan ne yapıyorsun?
Emrinizdeyim.
Tamam, döner istiyor. Al bir tane. Patatesleri kızart beyler. Kızart kızart kızart. Tamam yolla. Şunu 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 şunu. Ekleyecek bir şey var mı efendim? Yoksa bu kadar yeter mi ya? Patates yapıyorum da. Hemen biri. Hemen kızar hanımefendi size bak. Bir tane daha istiyor. Hayır. Tamam daha yeni bitti bismillah. Müşteri çok oldu ya. Nasıl yetişeceğim abi ben? Al sen de. İnşallah yeterler hepsine. Kapatalım. Abla sana. Hemen çabuk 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 çabuk. Abla kızacak. Hala.
Al. Kapan sen hadi. Patateslerim bitti. Çabuk. Biraz şundan. Allah patatesi bekleyeceksen bilmiyorum ama şimdi kapatmak zorundayım. Kapa. Koy. Ver abimize. Allah Allah. Tamam. Adam bu kim lan? Abi saçına biraz şey bekle ya. Açılsın öyle gel. Hiç öyle şey vermiyorsun ya. Allah geç kalmışız biz müşteriye. İşte parayı toplayamadayım. Paralar. Evet tamam.
انتهى اليوم. The day is over.
69'a kaldı.
El día ha terminado.
Ben paraları almadım diyeyim ya. Onu önceden bilseydim yapardım ha. Neyse. İkinci deneme. Bir daha deneyelim.
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan Fizy bilirsin.
Ya ben ne yapayım fiziğimizi?
Çevrim dışı dinlemeyi çok sevdiğin.
Alırım kendim açarım telefondan.
Hemen Fizy indir, kesintisiz müziğin keyfini çıkar.
Her yerden açarım kesin sizin müziğimi. Çabuk kes. Patatesleri yap. Ver lan bıçağı. Ha ne oldu? Kes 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 kes. Bugün çok müşteri gelecek hissediyorum.
Ne istersen. Sorun değil.
Tamam kapan sen. Patatesler oluyor, bekler misiniz? Oldu galiba, oldu. Patatesleri koyalım ya. İlk kime verek bunu ya? Abi adama verelim. Çocuk sıkıldı çocuğa ver. Araştırıyordu. Oyundan çıktım, yürü. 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 Gir. Bu niye kapanmıyor? Dur kes şunu. Kapanır mısın bir? Lan ne eksi? Yani çocuk çok sıkıldı ya. Çabuk kes. Bu ablası çok sıkılacak gibi hissediyorum. Hemen kapatır bak. Tamam kapa. Koy biraz kes. Hemen kes oğlum.
Tamam. Al abla. Neyse kazandık işte. Al paraları. Gecikmeyelim paraları almaya. Daha deminki gibi. Kes. Tamam kapat. Ver abla sıkılıyor. Şimdi sıra çocukta. Çocuk çok sıkıldı. Hadi be ver. Tamam yolla. Eksik bir şeyimiz var mı? Tamam burada yok. Çocuk. Gitti mi? Müşteri mi kaçırdık? Bana mı öyle geliyor? Az kaldı, çabuk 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 çabuk. Süreye bakın arkadaşlar ya, çok az kaldı. Paraya ver. Ver. Burada bırakıyorum sıra. Alamadım ya. Neyse 178 kazandık. Bugün kaç kazandık? 68 kazandık.
The day is over. El día.
Güzel. Dükkana bakalım.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak. Onu daha serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmazsınız.
Bu neymiş?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Alacağım seni, bekle. Seni alacağım.
Bu mavi kırık
Arkadaşlar reklam bitene kadar durduruyorum. Arkadaşlar reklam bitti ve başlayalım. Hemen kes. Başla güne. Hemen keseceğiz döneri. Hızlı olmak lazım çünkü. Lan niye hızlı kesilmiyor? Ben o kadar hızlı yapıyorum. Patates.
Emrinizdeyim.
Abi 2 dakika bekle, hemen yapıyorum. Patatesi bekler misin bilmiyorum.
Kapat. Ver. Doldur doldur doldur. Patatesleri kes, patatesleri kes. Kapat. Kime verelim? Kim daha çok sıkılmış buna ver. Oluyor, az kaldı. Biraz koy şunlardan. Abi bekler misin patatesi? Hatta şurada varmış, biraz verelim. Ha yok lan. Onunki bitmiş zaten. Vallahi sıcak sıcak. Sonra kapağı yolla. Kime ver, kim daha çok sıkıldı bu. Abi niye iki kuruş atıyorsun Allah'ım? Patates atmadım galiba sana abi ama. Yolla patatesleri sıcak sıcak. Sanki bir şey koymadım gibi ama. Ver abi istiyorsan ben. Dur kes. Kapan. Dol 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 dol. Allah. Çok önemli. Tamam tamam tamam. Hemen. Hemen. Lan nasıl? Ha. Ver. Bunun can sıkıntısı iyice doldu. Bunu doldur olacak. Ben eskirim. Sıkıntı yok abi. Ne yapacağım abi ya, ben yapamam. Al al al, yapamam. Bitti. Güzel. Güzel aldık. Dükkana gidelim alırız. Aynen yetiyor. O reklam ya. Reklamlardan bıktım bıktım. Bana cidden sürdüreceğim mi bunu ya? <sighs> Hadi bakalım. Lay yüklemeyeceğim kardeşim.
Evet, bekliyorum. Simsiyah oldu ekran, hadi. Şimdi ne alacaktık biz arkadaşlar? Bu neydi?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Arkadaşlar biz ne alacaktık?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Biz ne alacaktık?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
He.
3 adım yerine 2 adımda.
350'ymiş bu. Ben ne yapıyorum? Bunu alacaktım da neyse. 350'ymiş.
Aynı şehirde arkadaşlar tek tıkla eşleşin.
Arkadaşlar biraz kısa oldu biliyorum ama bay bay. Abone olmayı unutmayın.